Yeryüzünde hiçbir insanın inandığı şeye öküz de olsa, sığır da olsa, heykel de olsa, put da olsa, betondan, tahtadan yapılmış haç da olsa, put da olsa onlara sövmeyi vallahi Allah yasaklıyor. Şimdi ayet okuyorum. İnançlara sövülmez, inançlara baskı yapılmaz, inançlar hakaret altına alınmaz. Yanlışsa anlatılır, değiştirilir. İnançlara saldırılmaz, inançlara baskı yapılmaz. Adam ineklere kutsal gözüyle bakıyorsa sen o ineklere hakaret edemezsin. Müslüman o ineklere tapanların taptıkları ineklere, sineklere, böceklere, heykellere küfür ettiği zaman vallahi Müslüman cehennemlik olur. Şimdi ayet okuyorum. Estaizu billah. Okuyacağım ayetin suresini ve ayet numarasını söyleyeyim. Keşke yazabilseydiniz. Keşke not edebilseydiniz. Keşke Kur'an'ın içine girebilseydiniz. Okuyacağım ayet En'am suresi 108 numaralı ayet. En'am suresi ayet numarası 108. Okuyorum. Ve lâ tesubbu'llezîne yed'ûne min dûnillâhi. Allah'ın dinini bırakıp da başka bir dine girmiş, başka bir inanca bağlanmış, başka bir puta bağlanmış, başka bir heykele, başka bir inege, varlığa, kutsal bir değere, kutsal, kendine göre kutsal saydığı bir şeylere tapan ve tapınan insanlara ve la tesubbu, sakın sövmeyin, hakaret etmeyin, onları kötülemeyin. Şu Kur'an-ı Kerim'e bakın Allah aşkına. Ayet okuyorum. Ve la tesubbu, sebbe yesubbu, sövmek demek. Hakaret etmek demek. Hani bir Müslüman kalksa dese ki ya kahrolsun Hinduların tapındığı inekler dese, Hinduların tapındığı inekler kahrolsun. Bunu söyleyen Müslüman vallahi cehenneme gider. Hakaret yok. Şu Kur'an'ın usulünü, uslubunu görüyor musunuz? Niye? Bizim vazifemiz ineklere tapanları Allah'ın dinine tapacak hale getirmeye çalışmak değil mi? Söversen eline ne geçer? O daha çok kendi ineğine tapmaya başlar. Gördünüz mü?
Çok dikkat etmek lazım. وَلَا تَسُبُّوا, sövmeyin. Bakın tam kelimenin Türkçesi sövmek. Kahrolsun demeyin. Onları aşağılamaya kalkmayın. Niye? Ne olur? Ne olur? Hadi sövdüm. Kahrolsun inekler dedim. Kahrolsun heykeller dedim. Bakın Cenab-ı Hak onu söylüyor. Hemen ayet okuyorum. فَيَسُبُّ اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Cahilce, ilimsiz, araştırmasız, işin aslını bilmeden onlar da sizin Allah'ınıza saldırırlar diyor. Onlar da bak, فَيَسُبُّ اللّٰهَ, onlar da Allah'a söver. Sen de Allah'a sövülmesine ne olmuş olursun siz söyleyin? Sebep olmuş olursun. Gördün mü felaketi? O halde insanların inançlarından dolayı hakarete maruz kalması Kur'an'a göre haramdır. Hakaret etmeyeceksin. Ha yanlış mı? Onun aklına, mantığına, beynine, anlayışına, idrakine anlatmaya çalışacaksın. Yanlış olduğunu onun kafasına anlatmanın tedbiri içinde olacaksın. Ona hakaret değil, ona anlatmakla mükellefsin. Fesubhanallah. Şu Kur'an'a bakıyor musunuz?